Merhaba çocuklar. Asil sen de merhaba de. Bakın biz size ne açacağız? Biz bugün Asil Aslan'a arabalar aldık. Hot Wheels arabaları. Şimdi Asil Aslan sizlere onu açıyor. Asil heyecanlı mısın? Ha, çok mu heyecanlısın anneciğim? Hı? Ama bak buraya getir, kamera göremiyor. Şurada açalım. Şimdi kamera göremiyor. Çocuklar çok merak ediyor. Açalım, yardım edeyim mi? Hı? Asil Aslan kendisi açabilir. Açamadın mı? Evet, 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 evet. Hepsi yıkıldı. Wow, Asil Aslan bir sürü arabaların oldu. Bunlar çok güzel. Kutusunu koyalım mı kenarıya? Evet, çok güzel. Bak şimdi. Vay, çok güzel. Çok güzel. Asil Aslan rengarenk arabaların oldu. Wow. Mutlu oldun mu anneciğim sen? Hı? Evet, onları güzelce diz. Ay çok güzel. Rengarenk. Onları da diz. Vay, çok güzel küçücük arabaların var. Hadi şimdi onları sürelim. Kutusunu mu istiyorsun? O çıkmadığı içinden ona da sonra ayrı alırız, tamam mı? Tamam mı? Sonra alacağız ondan sonra böyle oynayacağız. Niye kızdın? Hı? Aa, hayır, hayır, hayır Asil Aslan. Hayır Asil Aslan.
Bye.
Mavi. Yavaş sür, yavaş. Çok güzel gidiyor. Kırmızı.
Bye.
O da mavi, açık mavi.
This is yeah.
Ya. <laughs> Çok güzel. Ne oldu anneciğim? Onu mu oynayacağız? Tamam, onu kapatalım o zaman, bir bay bay yapalım.
Baba.
Bir de öpücük at böyle. Sizi seviyoruz çocuklar. Kapat hadi. Kapatıyorum ben telefonu. Bana bak anneciğim. Anneciğim. İki elinle böyle bay bay yap.